Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 12 Eylül Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Bugün sizler için hem Almanya'dan hem de dünya gündeminden önemli haberleri derledik. Emeklilikten siyasete, uluslararası çatışmalardan yerel seçimlere kadar çarpıcı gelişmelerle karşınızdayız. Göçmenleri suçlamak kolay, yoksulluk gerçeği ise çok zor. Almanya'da giderek daha az insan emeklilik maaşıyla geçinebiliyor. Emeklilerin %42'si 1000 euronun altında maaş alıyor ve gençler ileride emekli maaşı alıp alamayacaklarından ciddi biçimde şüphe duyuyor. Junge Welt gazetesinin haberine göre geçen yıl 8 milyondan fazla emekli 1000 euronun altında maaş aldı. Bu miktar temel güvence seviyesinin bile altındaydı. Almanya'daki yaklaşık 19 milyon emeklinin önemli bir kısmı bu düşük maaşlardan etkileniyor. Irkçı Faşist Parti AfD milletvekili Springer verileri kullanarak göçmenleri hedef alan bir söylem geliştirdi. Ancak sosyal devletin yoksulluk göçü nedeniyle çöktüğü iddiasını içeren bu söylem Spiegel, Focus ve Tagesspiegel gazeteleri tarafından sorgulanmadan yayıldı. Oysa gerçek şu: göçmen kökenli yaşlılar özellikle düşük maaşlarla karşı karşıya. Ukrayna, Afganistan, Irak, Suriye ve Somali'den gelen yaşlıların %90'ından fazlası 1000 euronun altında maaş alıyor. Göçmenler yıllardır düşük ücretli işlerde ve kötü koşullar altında çalıştı. Ancak sadece göçmenler değil, tüm emekliler açısından durum zor. Alman İstatistik Dairesi'ne göre geçen yıl 3 milyon 400 bin emekli yoksulluk sınırının altında yaşıyordu. Ayrıca giderek daha az insan emeklilik yaşına ulaşabiliyor. Gençler de geleceğe dair endişeli. 18 ile 30 yaş arasındaki gençlerin sadece %56'sı ileride emekli maaşı alabileceğine inanıyor ve %83'ü yaşlılıkta mali güvenlik konusunda kaygılı. Almanya'da emekli maaşları giderek azalmaya devam ediyor ve gençler gelecekte mali güvenlik konusunda ciddi kaygılar taşıyor.
Emeklilikte yaşanan bu belirsizliklerin ardından şimdi gözümüz Berlin'e çevriliyor. Gazze'deki kriz için yapılan gösteri çağrıları gündemde. Berlin'de Gazze'deki soykırıma karşı gösteri çağrısı yapıldı. Oyuncu Didi, müzisyen Massiv ve BSW lideri Sahra Wagenknecht 13 Eylül Cumartesi günü Berlin Brandenburger Tor'da saat 14'te yapılacak Gazze gösterisine katılım çağrısı yaptı. Basın toplantısında bir gazeteci Massiv'e Gazze'deki gerçek nedir diye sordu. Filistin kökenli rapçi şöyle yanıtladı. Vergi danışmanım 72 aile üyesini kaybetti. İşte gerçek bu. İki devletli çözüm şart. Gazze şeridinde 7 Ekim 2023'ten bu yana açlıktan hayatını kaybedenlerin sayısının 142'si çocuk olmak üzere 411'e yükseldiği kaydedildi. Anadolu Ajansı, İsrail'in Gazze şeridine 7 Ekim 2023'ten beri düzenlediği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısının 64.718'e, yaralıların sayısının ise 163.859'a yükseldiği bildirdi. Gösterinin sloganı Gazze'deki soykırımı durdurun olarak seçildi. Etkinliğe ayrıca İsrailli sosyolog Moshe Zuckermann ve Pink Floyd'un kurucusu Roger Waters çevrimiçi olarak katılacak. Gösteriyle ilgili olarak Massiv farklı halkların birbirini anlaması için çalıştığını vurgularken 90 yaşındaki Hallervorden ise Gazze'deki çocuk mezarlığı her zaman hafızalarda kalacak diyerek bunun bir insanlık ve ifade özgürlüğü meselesi olduğunu söyledi. Wagenknecht ise Hamas'ın 7 Ekim saldırısını açıkça kınadı ancak İsrail'in Gazze'de yürüttüğü savaşın bu saldırıyla haklı çıkarılamayacağını belirtti. Netanyahu hükümetindeki aşırı sağcı bakanların Filistinlilerin sürülmesini savunduğunu hatırlattı. Ayrıca İsrail'in var olma hakkını reddeden hiç kimseyle işbirliği yapmam diyerek sınırlarını da çizdi. Gösteride İslamcı bayraklara izin verilmeyeceğini belirten Wagenknecht, antisemitizm suçlamalarının Gazze Savaşı'na yönelik eleştirileri bastırmak için kullanıldığını söyledi. Ayrıca çılgın silahlanmaya karşı olduklarını söyleyerek Ukrayna Savaşı konusunda da Putin'in güvenlik çıkarlarına saygı gösterilmesi gerektiğini dile getirdi. Ona göre BSW barış için gerçek bir siyasi alternatif sunuyor. Gösteri çağrısı aynı zamanda Sol Parti ile tartışmaları da alevlendirdi. Thüringen Başbakanı Bodo Ramelow, Gazze'de öldürülen çocuklardan bahsetmeyi Hamas propagandasıyla ilişkilendirince Wagenknecht tepki gösterdi. Sol Parti Gazze konusunda tüm inandırıcılığını kaybetti dedi. Berlin'deki gösteri çağrısı Gazze'de yaşanan trajediyi durdurma talebinin bir simgesi olarak öne çıkıyor. Uluslararası meselelerin ardından şimdi sırada Almanya'nın yerel siyaseti var. Kuzey Ren-Vestfalya'da yapılacak seçimler heyecan yaratıyor. 14 Eylül 2025'te Kuzey Ren-Vestfalya'da yaklaşık 13 milyon seçmen yerel seçimler için sandık başına gidecek. 396 belediyede belediye başkanları, belediye ve ilçe meclisleri, kaymakamlar ve büyük şehirlerde semt meclisleri seçilecek. Ruhr bölgesinde ayrıca Ruhr parlamentosu belirlenecek. Seçimler 5 yılda bir yapılıyor ve oy kullanma yaşı 16. Oy verebilmek için Alman ya da Avrupa Birliği vatandaşı olmak ve seçimlerden en az 16 gün önce ilgili belediyede ikamet etmek gerekiyor. Avrupa Birliği dışındaki göçmenler ise yerel seçimlerde oy kullanamıyor. Yerel siyaset büyük ölçüde gönüllülük esasına dayansa da belediye başkanlığı gibi görevler profesyonel ve maaşlı. 14 Eylül Pazar günü yapılacak yerel seçimlerden CDU'nun en güçlü parti olarak çıkması ve SPD'nin oy kaybetmesi, ırkçı Faşist Parti AfD'nin oylarını artırması bekleniyor. Forsa tarafından yapılan son kamuoyu yoklamasında CDU'nun %32, SPD'nin %22, Yeşillerin %14, AfD'nin %14, Sol Parti'nin %7, BSW'nin yani Sahra Wagenknecht İttifakı'nın ve FDP'nin %2 oy alacağı belirlendi. Buna göre 2020 yılındaki yerel seçimlerde elde edilen sonuçlara göre CDU'nun %2,3, SPD'nin %2,3, FDP'nin %4,6 oy kaybedeceği, 5 yıl önce %20 oy alan Yeşillerin ise tam bir hezimet yaşayacağı ortaya çıktı. AfD'nin oy oranında da %8, Sol Parti'nin de %3,2 civarında artış olacağı hesaplandı. Infratest Dimap tarafından yapılan bir kamuoyu yoklamasında ise genç seçmenlerin daha ziyade SPD'yi, 64 yaş üzerindekilerin de CDU'yu destekleme eğiliminde oldukları da belirlendi. NRW'deki seçimler önümüzdeki yıllarda yerel siyasetin yönünü belirleyerek siyasi dengeleri değiştirebilir. Almanya'daki seçim tartışmalarını geride bırakıp şimdi Türkiye'den sıcak bir gelişmeye geçiyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun diploma davası. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diplomasının geçerliliğiyle ilgili ceza davasının ilk duruşması bugün Silivri'de görülüyor. Duruşmaya Cumhurbaşkanı İmamoğlu sloganıyla giren İmamoğlu, ceketini çıkarıp gömleğinin kollarını sıvayarak savunma yaptı ve davanın varlığını yüz karası olarak nitelendirdi. İmamoğlu iddianamenin kendisini bir sonraki seçimde yenemeyeceğini düşünen bir kişi tarafından yazıldığını söyledi.
Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'ndaki duruşmaya yüzlerce kişi katıldı. İmamoğlu'nun üniversite arkadaşları, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri ve çok sayıda belediye başkanı salonda yer aldı. Ayrıca İmamoğlu'nun ailesi, baro temsilcileri ve uluslararası hukukçular da duruşmayı takip etti. Kimlik ve eğitim durumunun tespit edilmesinin ardından İmamoğlu savunma yaptı. Diplomalarının Yüksek Seçim Kurulu'nda kullanılmadığı yönündeki eleştirilerine değinen İmamoğlu, diplomasının anacığımın ak sütü kadar temiz olduğunu vurguladı ve davayı siyasi bir manipülasyon olarak değerlendirdi. İmamoğlu davanın siyasi motivasyonla açıldığını, ülkenin hak ve hukuk arayanlara karşı tarih boyunca benzer davalar gördüğünü ifade etti. Ayrıca gençlerin geleceğini çalan uygulamalar ve adalete olan güvenin düşüklüğüne dikkat çekti. İddianamede İmamoğlu'na zincirleme resmi belgede sahtecilik suçundan 2 yıl 6 aydan 8 yıl 9 aya kadar hapis ve siyasi yasak cezası isteniyor. Üniversite diploması iptal edilen İmamoğlu 19 Mart operasyonuyla gözaltına alınmış ve 23 Mart'ta tutuklanmıştı. İmamoğlu'nun davası siyasi gündemde tartışmaların odağında yer alırken adalet ve şeffaflık taleplerini bir kez daha gündeme taşıyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Bugün derlediğimiz haberler hem Almanya'da hem de dünya gündeminde önemli gelişmeleri gözler önüne serdi. Hafta sonunuzun güzel geçmesini dileriz. Pazartesi günü canlı yayında buluşuncaya kadar merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.